Ani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on beş Ekim iki bin yirmi beş Çarşamba gününün şans topu çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta çarşamba ve pazar günleri saat yirmiden sonra anında şans topu çekiliş sonucu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmeyinsiniz. Biz de sizlere şans topu sonuçları çıkanı çıkamaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Tarih numaralarımız dört, altı, on iki, on sekiz, yirmi beş artı sayımız dokuz. Eğer bu çekilişte sıfır artı bir, bir artı bir, iki artı bir, üç, üç artı bir, dört, dört artı bir, beş veya beş artı bir bildiğinizde bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğünü ikramiye kazanabilirsiniz. Şans topu oyunun kolon bedeli baktığımızda on liradır. İster Milli Piyango bayilerinden, isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. bir ile on arasından iki tane numara çıkmış. on yirmi arasından iki sayı bulunmakta. yirmi otuz arasından bir numara çıkmış. otuz otuz dört arasından herhangi bir sayı gelmemiş. bir ile on dört arasından artı numaramız dokuz olarak belirlenmiş. Eğer bu çekilişte sıfır artı bir bildiyseniz yirmi iki lira, bir artı bir bilenler yirmi üç lira, iki artı bir bilenler kırk beş lira, üç bilenler yirmi dokuz lira, üç artı bir bilenler doksan iki lira, dört bilenler yüz otuz altı lira, dört artı bir bilenler bin beş yüz elli beş lira, beş bilenler on üç bin yüz yetmiş iki lira kazanırken beş artı bir bilen iki kişi oldu ve dört milyon yetmiş altı bin beş yüz yirmi iki T L'lik büyük ikramiyenin sahibi oldular. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte on beş Ekim iki bin yirmi beş Çarşamba gününün şans topu çekiliş sonucuna beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.